Su gibi aziz olmak. Su imrenilesi doğası, halden hale giren uyumu, sunduğu hayat ile, aldığı hayat ile, daha da fazlasıyla anlam taşıdığı değer ile içimizde, dışımızda, zihnimizde, dimağımızdadır. Su gibi aziz olmak bu yüzden en yüce dua olur dilimizde. Suyun ilgilenmediği bilim dalı yok gibidir. Ya da suyla ilgilenen bilim dalı yok gibidir. Fizik, kimya, biyoloji ve hatta matematik. Felsefeden sanata, mimariden politikaya dek her alanda kural koyucu, kural değiştiren gücü vardır. Tarih su medeniyeti öyküleriyle şekillenmiştir. Nil Nehri'nin taşıdığı bereket ile suya erişim, üretim gücü, ekonomisi ve su kaynaklarını paylaşım kavgasından neşet eden yığınca savaş. Sadece su üzerinden bağımsız bir tarih yazılabilir desek abartmış olmayız. Damla suyun en küçük hacmidir ve başımıza yağınca bereket olur. Yağmadığında toprağı çöle çevirdiği gibi abarttığında da sel olur, seylap olur. Gözyaşı belki de en fazla anlam taşıyan sıvıdır vücutta. Soğuktur ama sadece acıyla ve kalpten ağladığında sıcak. Suyun 5 mucizesi. 1. Hayatın kaynağı. 2. Azı rahmet, çoğu zahmet. 3. Katı, sıvı, gaz olur. 4. Doğası uyum üzerinedir. Ve 5. Suya saygı, hayata saygıdır. Su uygarlık kurar, uygarlık yıkar. Değerini bilene akar. Ve sorum şu, sudan ibaret olduğunu farkında mısın?